Kimse yok mu? Yardım edin!
Musa ile Uğur ikisi de elimizde.
Uğur Selin'i sakladığı yeri söylerse bu iş biter.
Selin nerede?
Nereye sakladın kızı?
Sen ciddi misin?
Aç kapıyı polis!
Nerede? Nerede? Nerede?
Dur!
Nerede?
Dur, ne yapıyorsun?
Nerede?
Dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kendine?
Bırak beni. Selin ortada yok.
Bulacağız.
Bu bizi Selin'e götürecek ipucu olabilir.
Umarım komiserim.
Bence Selin komiseri burada saklıyorlar.
İmdat!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.